Bu sene altı Kasım'da Sabancı Center'da Sektorel Dernekler Federasyonu'nun on yedinci Rekabet Kongresi'ni gerçekleştirdik.
Kongremize akademi dünyasından, iş dünyasından, kamudan etkili isimler geldiler. Çok teşekkür ediyorum katılımcılara.
Küresel rekabet gücümüz için yeni rotalar başlıklı SEDEFED'in on yedinci Rekabet Kongresi'ndeyiz.
Son derece önemli isimleri dinleme fırsatı bulduk ve onların deneyimlerinden ve tecrübelerinden istifade etme imkanı bulduk.
SEDEFED her sene düzenlediği rekabet kongreleriyle küresel ve yerel rekabette karşılaştığımız riskleri tüm detaylarıyla masaya yatırıyor.
Ülkemizin rekabetçiliğinin arttığı, sürdürülebilirliğinin belli bir seviyeye geldiği ve bunların hepsinin temelinde SEDEFED'in olduğu bir platform.
SEDEFED'in on yedinci Rekabet Konferansı çok çok anlamlı ve çok önemli. Çünkü bakın, bireyler dünyamızda yarışıyor, kurumlar yarışıyor, devletler yarışıyor. Bizim konferansımızda da hem devlet erkanından hem e, kurumlardan hem de sivil toplum örgütlerinden çok e, değerli konuk konuşmacılarımız var, panelistlerimiz var. SEDEFED'in bu güzel e, konferansı iş dünyamıza hayırlı olsun.
SEDEFED bu yıl itibariyle Rekabet Kongresi'nin devamında Rekabet Ödülleri programını başlattı. Dört ayrı kategoride bu ödülleri veriyoruz. Ürün ve inovasyon, rekabetçi değer yaratanlar, sürdürülebilir rekabet ve e, dijitalde yenilikçi rekabet kategorilerinde e, bu ödülü verdik bu sene itibariyle. E, gelecek yıl başvuruların çok daha artacağına inanıyoruz. Şimdiden iş dünyasını takip etmesini dileriz.
SEDEFED'in özel ödülleri de çok büyük renk kattı. Özellikle gençlerin ve kadınların daha fazla ödül alması da ben şahıs olarak da çok sevindim.
Her şey için e, emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum.
Kongreye emeği geçen, kongrenin içerisinde yer alan bütün endüstrilere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hem de gelecek sene de e, bu, bu dönemde tekrar bir araya geleceğiz.